<laughs> Hadi siktir git diye amına kodum. Yavaş güzel kardeşim, yavaş. Çoluk çocuk izliyor amına koyayım. <laughs> Caner amına koyayım. La ne yapıyorsun oğlum Berke'ye? Sikerim ben Berke'ye diyor.
Bir numaralı kankim
Berke'ye diyor, Berke'ye. Aga be.
Oyundan çıkışına Burak Yılmaz'ın tepkisi.
Hadi siktirin gidin lan diyor burada Trabzon taraftarı.
Öncelikle Türk halkının tekrardan başı
Abi bu çok kötü bir video ya.
sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyum.
Bu videodan sonra geçiyorum Ed Stafford.
Var.
Canlı yayındayız Dorukhan. Canlı yayındayız Dorukhan. Estağfurullah. Tebrik ederiz.
Adam, adam.
Osman aga, agam ben gider bir bay bay yeğenime iyi bakın. Sağ ol kardeşim Osman'ım. İsmini değiştirmişim. <laughs> Ananı sikeyim mi diyor.
Estağfurullah. Tebrik ederiz tekrar şampiyonluğunuzu.
<laughs> Ananı sikeyim diyor.
L'équipe nationale, l'Algérie, et peut-être tu vas avoir cette possibilité aussi. Ça fait partie de mes objectifs. Günler hayırlısıyla yayını tamamlayabilirsin.
Canlı yayında diyor ya. Bu arada herkes bilmez. Rüştü David Beckham'ın penaltısını kurtarıyor. Sonra Alpay gidiyor. <laughs> Alpay o zaman hatırlamazsınız birçoğunuz belki. Alpay gidiyor Beckham'a kafa atıyor amına koyayım. <laughs> Yok yok. Beckham'ın burada ayağa takılacak, topu avuta vuracak. Alpay durduk yere gidip Beckham'a kafa atacak amına koyayım. İyi izleyin. Tam bir Türk futbolu bak.
Günler hayırlısıyla yayını
Bak bak. Out'a atıyor. Burada Beckham'ın ayağı kayacak. Alpay gidecek, Beckham topu out'a attı diye Beckham'a kafa atacak amına koyayım. Bak şimdi. Bak. Bak şu Alpay'a bak. <laughs> Adam topu avuta atıyor amına koyayım. Bak. Deli amına koyayım ya.
Der, derdi ne ki bunun?
Oğlum çok iyi ya. Caner'in dayak yemediği yer kalmadı hakikaten he. Bak burada da Bilika dövüyor Caner'i. Burada Semih dövüyor. Adam gittiği her yerde dayak yedi ama.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bak burada Cenk Tosun dövüyor. <laughs> Sabri'ye bak amına koyayım. Ah be kardeşim neler görmüş bu gözler amına. <laughs> Sikeyim. Kim bu, Eric Gerets mi? Bak bak.
İşte maçın en ilginç anları ekranlarınıza geliyor.
Egemen. Egemen Egemen.
Bir smart farkıyla bu enstantaneler gerçekten her zaman görebileceğimiz nitelikte kareler.
Aslında benim için hikaye, dün akşam tesisteydim. Maçlardan önce tesiste kalıyorum kamp geceleri. Hoca, hoca da oradaydı.
Şumudika mı o?
Kamp yoktu bildiğiniz gibi. Beraber yemek yedik. Eskilerden konuştuk. Sonrasında tesiste biraz yürüyüş yaptım. Bir tane pro içtim. Ondan sonrasında ondan sonra yarın ne olacak diye düşündüm. Aklıma şu geldi. Galatasaray formasıyla kaç defa daha Kadıköy'e gelirim bilmiyorum ama benim için bu gurur yeter. Tamamıyla duygularım buna ait. Sonuç olarak ben Galatasaray
Oğlum bu adam da hep dürüstlüğünden patladı be. Bakmayın kötü adam değil Arda Turan. Vallahi bak ben severim Arda Turan'ı. Çok hatası var o silah çekme mevzusu falan, bunlar affedilecek şeyler değil tabii ki. Çok ters şeyler. Ama ben özünde kötü bir adam olduğunu düşünmüyorum ya. Vallahi yani çok yük bindi bu oğlum adamın sırtına. Her milli takım şeyinde aynı ilan edildi. Vallahi yani bak mesela şey çok hoşuma gitti. Arda Güler'e böyle gitti sarıldı oyuna girerken aynı anda. Ne bileyim bana mesela Aziz Yıldırım da çok severmiş Arda Turan'ı. Saygılı şey ama adamın üstüne çok gidildi ya. Ya bilmiyorum. Yani tabii ki o mesela şey affedilecek bir mevzu değil. Bence içeride bile yatması lazımdı o Berkay'ın gitti işte o ha, o pis mevzular. Onlar ayrı. Ama ne bileyim.
taraftarıyım ve kazandığımız için çok mutluyum.
Volkan'ın penaltısı. Amına koyayım ya. <laughs> Evet, üstüne çok gidildi hakikaten Arda'nın yani. Oğlum birçoğumuz kaldıramayabilirdik ya. Her milli takım maçında ıslıklandı. Galatasaray taraftarı gitti ıslıkladı. Ya başına gelmedik kalmadı. Psikoloji de dayanmaz moruk. Düşünsenize abi, ben şimdi bir yayıncıyım. Yayınlarım işte birden kötü bir hareket yapıyorum. İzlenmelerim bine falan düşüyor. Bin izleniyorum. Bin kötü bir sayı demiyorum. Bin izlenen hiçbir yayıncıyı aşağılamıyorum. Yanlış anlamayın beni. Ama bin, bin izleniyorum yani.
Sağ ol abi.
Sen bin izlenmiyorsun daha da.
Daha aşağısı ya o yüzden.
Eee... Evet, hayır, yok bin izlenmek kötü değil. Bin izlenen yayıncı iyi yayıncıdır. Yanlış anlaşılmasın. Bin, bin kişi izliyor oğlum seni aynı anda. Bin, bin tane farklı insan izliyor.
Bin kişi tabii canım. Çok çok güzel.
Çok büyük sayı bunlar. Ee, şunu düşünün. Her yayında bin kişi, beş yüz kişisi gelip o yaptığım hareket yüzünden küfür ediyor, sövüyor, küfür ediyor, sövüyor. Bunu psikoloji kaldırmayabilir abi. Vallahi kaldırmayabilir. Düşünsenize her yayın burada işimi yapmaya çalışıyorum. beş yüz kişi küfür etmeye geliyor sadece. Tabii ki siz adamı sikersiniz böyle şartlarda ama. Ya G T A'nı sikeyim amına koyduğumun Mert'i. Burada duygusal içlendik bir şey anlatıyoruz amına koyayım ya.